Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? 8. sınıflar tercih dönemini bitirdi. 7'den 8'e geçen LGS 24 arkadaşlarım ise yavaş yavaş artık çalışmalarına başladı. Dün size Instagram üzerinden bir anket yaptım. Önce birinci ünitemiz mi gelsin yoksa ders çalışma teknikleri videomuz mu gelsin diye gördüm ki aslında sadece LGS grubu öğrencilerimin de değil, genel olarak nasıl ders çalışacağımızı bilmiyoruz. Masaya oturuyoruz ama bazen saatlerce masada vakit geçirip verimli ders çalışmadan kalktığımız oluyor, değil mi? Ya da masaya oturuyorsunuz, önce böyle bir matematik kitabını alıyorsun. Yok ya ben matematik değil de bugün fen çözeyim diyorsun. Fen kitabını alıyorsun. Yok ya biraz paragraf çözeyim deyip işte Türkçe kitabını alıyorsun derken derken bir bakıyorsun 2 saat geçmiş ama sen hiç ders çalışmamışsın. Hem böyle artık yılların gözlemi hem de sizlerin bana yaptığınız dönüşlerden ben hep bu tarzda sorunlar yaşadığınızı gördüm sevgili arkadaşlarım. Bu videomuz biraz böyle, evet, ağırlık olarak 7 ve 8. sınıf öğrencilerimize hitap ediyor olacak ama 5-6'daki arkadaşlarım da dinleyebilirler. Hatta 11-12. sınıf seviyesindeki genç arkadaşlarım da yine bu videoyu izleyebilirler. Başlayalım bakalım. En büyük problemimiz, ders çalışmak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Kafa salladığınızı görür gibiyim. Şimdi gençler, özellikle LGS senesi adı altındaki 8. sınıfa başladığınızda şöyle bir şey başlar: stres. Dersin ki çok çalışmam lazım. Çok çok çalışmam lazım. Çok soru çözmem lazım. İşte ama ben okulda saat şurada işte çıkıyorum. Eve gelirken bu kadar vaktim geçiyor. Yemek yedim. Ben dinlenmeyecek miyim? Herkes ders çalışmamı isteyecek. Öğretmenlerim işte çok test verecekler gibi kendi kafanda birçok cümleyle savaşıyor olabilirsin şu anda. Ama emin ol, düzgün planlama yaptığın zaman her şeyin senin tarafında olduğunu görüyor olacaksın. Süreçte böyle soru çözmeyi, test çözmeyi, ders çalışmayı kendine bir cezaymış gibi bir böyle işte of lanet olsun masaya oturdum yine ya falan gibi kendine dert edinirsen diyeyim, bu süreç geçmez, baştan söyleyeyim. Ama böyle kıvamında başlayıp temponu belirli aralıklarla arttırıp Bir süre sonra özellikle sınava son 2 ay kalalık dönemde enerjini de iyi kullandığın için hala enerjin olacak. Sıkılmamış olacaksın, bunalmamış olacaksın, öfleyip pöflemeyeceksin. Ve çok güzel bir sınav geçireceğini de göreceksin. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu süreçte öğretmenleriniz size rota belirleyecek. Nedir bu rota? Google Maps gibi düşünün. Tamam mı? Ya da böyle haritalar gibi. Sen gitmek istediğin liseyi belirleyeceksin. Öncelikle yapman gereken şey hedef belirlemek. Hedefini hala belirlemediysen sadece rüzgara karşı böyle onun savurduğu yere doğru yönelir gidersin. Bir, hedef belirleyeceksin. Bu illa okul olmak zorunda değil. Bir yüzdelik dilim hedefi de olabilir. Hedefini belirledin. Öğretmenlerin okulda veya işte diğer kurumlarda aldığın eğitimler varsa veya özel ders alıyorsan öğretmenlerin sana süreçteki zorlukları, kolaylıkları, nerede daha temponu arttırıp nerede biraz daha böyle kendini sakince ilerletebileceğini gösteren kişiler olacağız. Buna ben de dahil. Ebeveynlerim, sizlere de çok iş düşüyor. Bazen ebeveynlerimden de şu şekilde dönüşler aldım. Hani hocam bize de ayrı video olsa mı? Hem bu süreci yönetmede hem çocuğumuza nasıl yardımcı olabilir şeklinde. Bu sene onu da yapacağım artık. Velilerimiz için de ayrı bilgilendirme videoları olacak. Çünkü şunu görüyorum sevgili arkadaşlarım. Ailelerimiz bizden, yani bizden dediğim öğrenci olarak bakıyorum ben de şu an kendime. Daha çok gergin oluyorlar. Çünkü bir tanecik evlatlarının geleceklerinin çok güzel kurulmasını istiyorlar. Ders çalışmakla ilgili günlük planlayıcı kullanabilirsin. Haftalık planlayıcı kullanabilirsin. O planlamalar nasıl hazırlanıyor kısmı ayrı bir video olarak gelecek karşınıza. Hatta örnek planlayıcılarımı da ücretsiz bir şekilde PDF olarak indirebilmeniz için linkini de paylaşıyor olacağım. Planlama, dediğim gibi bu hani to do list ya da weekly planner adı altında geçen günlük ve haftalık planlayıcıları birlikte ayrı bir videoda yapıyor olacağız. Ama diyelim şimdi başladın, ne yapman lazım? Gençler, sabah uyandın, kahvaltını yaptın, masaya oturacaksın. Ve lütfen şunu da tekrar söyleyeyim. Kendi masanızda ders çalışın. Koltukta değil, yatakta uzanarak değil, hani böyle yatıp yuvarlanarak değil. Masanda, kendi sandalyende, kendi çalışma masanda ders çalışmaya başla. Öncelikle o gün hangi branşa ya da branşlara zaman ayıracağını belirle. Burada şunu yapma. Bazen ilk başta böyle hedefi de yüksek olan öğrencilerde şunu görüyorum. Bir güne 6 dersi sıkıştırmaya çalışıyorlar.
Gençler, açık büfe gibi düşünün. Günlük tabağına 3 çeşit yemek al ama dolu dolu al. Hani yeterince doymuş ol. Böyle azar azar 6 tane alırsan çok yeterli gelmeyecektir. Doyurmaz seni. 3'e bölebilirsin. 3-3 yapabilirsin. 2-2-2 yapabilirsin ya da başlangıç için diyelim bugüne kadar akademik anlamda işler çok yolunda gitmedi. Ders çalışmayı da çok sevmiyordun. Bir ders bir ders olarak başla. Sakın şunu düşünme. Ya millet işte şu kadar ders çalışıyor. Ben bu kadar ders çalışırsam onlara yetişemem. Onlar başarılı olur, ben olamam. Değil. Herkes birbirinden farklı. Herkesin çalışma yöntemi farklı. Bunu lütfen unutma. Bir diğeri, masaya oturacağın zamanı erteleme. Saat 12'de masaya oturacağım dedin. Baktın eyvah 5 geçmiş. Dur buçukta başlayayım. Buçukta başlamazsın arkadaşlar. <laughs> Güldüğünüzü görür gibiyim. O 12.30 olursa ya dur tam da başlayayım 1 olur. Bu böyle ertelene ertelene bir bakarsın o gün bomboş geçmiş. O yüzden ne olursa olsun saatlerimizi ertelemiyoruz. Zaman. Aslında az önce dediğim şey gibi etüt saatlerine uymaya özen göster. Burada şunu da yapma. Masaya oturdun, illa 2 saat hiç molasız kalkma gibi bir durum yok. Ama hocam işte arkadaşım 1 saat çalışıyor, ben yarım saat çalışıyorum. Ben işte yeteri kadar çalışmıyor muyum? Değil. Bak tekrar söylüyorum. Herkes birbirinden farklıdır. Bir de şunu unutmayın. Kimin bireyselde nasıl çalıştığını, ne kadar verim aldığını bilemezsiniz sevgili arkadaşım. Sen yarım saati o kadar dolu geçirirsin ki, o kadar güzel ders çalışırsın ki bir başkasının 2 saatte alamadığı verimi yarım saatlik ders çalışmanda alabilirsin. Lütfen planlamalarınızı yaparken, zamanlamanızı belirlerken, kaba tabir olacak belki ama uçmayın. Dürüst bir şekilde, objektif bir şekilde ben şu kadar odaklanabilirim. Ben işte bu kadar odaklandım. 40 dakika sonrasında bir 10 dakika araya ihtiyacım olacak. Burada dikkat etmen gereken bir diğer nokta da ara verdiğin süreyi lütfen geçirme. 10 dakika ara verdiysen 10 dakika sonrasında masana otur. 15 dakika ara mı verdin? 15 dakika sonra masana otur. 10 dakikalık aranı yarım saat yaparsan sen o masaya bir daha geri dönmezsin. Kafa sallıyorsunuz, görüyorum. <laughs> Bunlar çok sık karşılaştığımız şeyler sevgili arkadaşlarım. Ki şunu da unutmayın arkadaşlar, biz de öğrenci olduk. Hani tecrübe illa başkasının size verdiği öğüt değildir. Kendiniz yaşayarak da göreceksiniz. Masa düzenini şimdi Bir masandaysan eğer şu an bir kafanı kaldır. Bir etrafına bak. Ne var? BTS hayranı mısın? BTS posterleri mi var? Önünde olmasın. Arkanda olabilir. Formula 1'i mi takip ediyorsun? Sevdiğin oyun karakterleri mi var? Ve lütfen çalışma masanda eğer imkanın da varsa bilgisayarın olmasın. Bu şu değil. Hani hocam benim laptopum var. Video izlerken koyuyorum sonra kaldım. Tam da sıkıntı değil. Ama sen test çözmeye başladığın zaman masaüstü bilgisayarın, laptop bile olsa masanda durmasın. O oyun veya işte videolar seni çekecektir. Masan temiz olsun. Buradaki temizlik şu değil. İşte toz olmasın, şöyle olsun, böyle olsun değil. Dikkatini dağıtacak herhangi bir şey olmasın. Ve lütfen ders çalışacağın hangi branşsa sadece o branşa ait o etüt saatindeki kaynaklar olsun. Örneğin bugün oturdun, paragraf çözeceksin 30 tane. Konulara da başladın diyelim. Mevsim iklimden çözeceksin 30 tane. Fen kitaplarının yanında Türkçeler de bulunmasın. Bakın sevgili arkadaşlar, bunlar şu an size belki yok ya o kadar da dikkatimi dağıtmıyor dur gibi geliyor olabilir ama gözlemleyebilirsiniz. Sen o masaya oturduğun zaman başka kitap gördüğünde ve diyelim atıyorum fen çözüyorsun. Kendi branşım olduğu için fenden gidiyorum. Bir soruda takıldın mı? O teste devam etmek istemezsin. Çünkü insanın kendisine olumlu odaklaması sanırım bir tık daha zor oluyor. Ya of ben kesin yapamayacağım, işte çözemedim, lanet olsun falan dersen o kitabı kapatır kaldırırsın. İşte bunların önüne geçmek için masanda sadece hangi branşa çalışacaksan ona ait kaynaklar olsun. Günlük analiz. Şimdi bazen şunu duyuyorum. Hocam ben işte bugün 300 tane fen çözdüm. Çok güzel. Kaç doğrum kaç yanlışım var? Bakmadım. Sevgili arkadaşlarım, hiçbir anlamı yok. Bunu eğer bu videoyu izleyen benim eski mezunlarım varsa, hani onlar da kendini gösterebilir. Okulda da aynı şekilde söylüyordum. Hiçbir anlamı yok. Siz kontrol etmediğiniz sürece hangi konuda eksiğiniz olduğunu, hangi konuyu daha iyi yapabildiğinizi görmediğiniz sürece, hangi soru kalıplarında zorlanıp hangi soru kalıplarında daha az zaman harcadığını görmediğin sürece çözdüğün soruların hiçbir anlamı yok. İstersen günde 1000 soru çöz. Hiçbir anlamı yok. Bakın sevgili arkadaşlarım, 8. sınıftaki en büyük problemimiz bu. Neden? Belirli bir kısmı, hani bu özellikle hedefi çok öncesinde belirlemiştir. Yüksek de bir hedeftir. Bu yapıp yapamayacağını kastetmiyorum bakın. Ona ulaşması için çok fazla işte bu sene emek göstermesi gerektiğini düşünür o arkadaşım. Ve bu günlük analiz, planlama gibi kısımları genellikle kendisine zaman kaybı olarak algılar. Hayır. Günlük analizinizi yaptıktan sonra netlerinizdeki artışa kendiniz bile inanamayacaksınız. Bakın benim bu yıla kadar bu programlara uyup, bu günlük analizlerini yapıp, sene boyunca belki bir kere fullleyip ya da 5-6-7'sinde fen arası iyi olmayıp 8'de gerçek LGS'de, yani Milli Eğitim tarafından uygulanan sınavda fullleyen çok öğrencim oldu. O yüzden sevgili arkadaşlarım, lütfen hangi soru kalıplı, mesela şöyle düşün, periyodik tablo konusu. Bazı soruları yapıyorsun, bazı soruları yapamıyorsun. Bu şu demek değil. Hocam ben konuyu anlamadım. Değil. Değil. Konuyu anlamayan bir öğrenci hiç doğru yapamaz. Ya eksik bilgi vardır, ya kavram yanılgısı vardır ya da soru kalıplarında problem vardır. Sahip olduğu bilgileri bazı soru kalıplarında kullanabiliyorken demek ki bazı soru kalıplarında kullanamıyor sevgili arkadaşlarım. Buna dikkat edeceğiz, anlaştık mı? Evet, aslında konuşacağımız konu başlıkları az çok bunlardı. Lütfen ve lütfen tekrar söylüyorum. Günlük analiz, masa düzeni, zaman, planlama, bunlar bizim için çok önemli noktalar. Sorun nasıl çözülür? Bu ders çalışma teknikleri sadece bununla bitmiş değil. Bu sadece başlangıç, video 1 olarak yayınlayacağım zaten bunu. Lütfen ve lütfen bugünden itibaren bunlardan kendine yakın hissettiğin şeyleri uygulamaya çalış. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar gençler.